Hayatım, sen ne zaman uyandın?
Uzun süredir uyanım. Belki birlikte yemek yeriz diye düşündüm ama tabii ki sen...
Arkadaşlarımla partiye gitmiştim. Yemeği de orada yedim. Keşke sen de yeseydin canım.
Parti nasıldı?
Gerçekten harikaydı. Çok eğlendim. Ama seni çok özledim Sultan. Bütün arkadaşlarım balayına buraya gelmemize rağmen senin yüzünü göremediklerini söyledi.
Partilere gitmediğimi biliyorsun.
Hayır, bu doğru değil. Evlenmeden önce partileri kaçırmadığını biliyorum.
Evlenmeden önce her şey farklıydı. O zaman bekardım ve şimdi evliyim Nermin. Neden anlamak istemiyorsun? Neden bu durumda her gün partiye gidip arkadaşlarımla takılayım ki? Lütfen biraz artık düşün ve olgun, evli bir kadın gibi davran.
Ben orta sınıf bir kız değilim. Bu yüzden kendi hayatımı boş verip sadece ev işleriyle ilgilenmiyorum Sultan. Şu anda balayındayız, öyle değil mi?
Bu nasıl bir balayı ki hiç bitmek bilmiyor. Bir aydır Avrupa'da ne işimiz var hiç anlamıyorum. Allah aşkına burada ne yapıyoruz? Bütün işlerim yarım kaldı ama bunun farkında değilsin.
Bana sakın işin için endişelendiğini söyleme. Evet, anlıyorum. Senin tek sorunun ne biliyor musun? Benim yanımda mutlu olmaman.
Şu saçmalığı kes artık. Böyle konuşma.
Bir şey var Sultan. Seni çok rahatsız eden bir şey var. Nedir o Sultan? Buraya geldiğimizden beri suskun, mutsuz ve kayıp gibisin. Yanımdasın ama sanki benimle değilmişsin gibi. Paylaş benimle. Neler oluyor Sultan? Lütfen bir şey söyle bana.
Ben yemeğe gidiyorum. Yiyeceksen sen de geç kalma.
Daha bugün döndük ama şimdiden işi düşünmeye başladın. Baban zaten senin yokluğunda işlerle ilgileniyor. Öyleyse fabrikaya gitmek için bu ne acele?
Sana kaç kere işlerime karışmamanı söylemiştim. Balayın yüzünden zamanımın çoğunu boşa harcadım zaten.
Balayım öyle mi? Benim balayım mı yoksa bizim mi?
İngiltere'ye ben mutlu olayım diye mi gittik?
Seni mutlu etmek için değil, inadın yüzünden gittim. İşlerimi hiç bu kadar ihmal etmemiştim Nermin. Bu yüzden de milyonlar kaybettim. Ama sen hala balayının etkisinden kurtulamadın. Hayat sadece gezip tozmaktan ibaret değil Nermin. Bu hayat tarzını sürdürmen için benim çok çalışmam gerekiyor. Anlıyor musun beni?
Ne demek istiyorsun?
Ben bu şekilde yaşamaya alışkınım. Bana bu lüksü vererek iyilik yaptığını düşünme. Babam işlerinin yolunda gitmesi için elinden geleni yaptı. Koltuğundan bile oldu. Eğer o sıradan ucuz kızla ilişki yaşamasaydı...
Kes sesini! Bundan böyle eğer bir daha yanımda ondan bahsedersen o gün bu evdeki son günün olur. Beni duydun mu?
Bize yılın en iyi çifti ödülünü vermek istiyormuş. Bunu duymak seni heyecanlandırmadı mı?
Bu haberde heyecanlanacak ne var ki?
Sultan, neyin var senin? Neden söylediklerimi duymazdan geliyorsun? Aynı tavrı sana bir şey sorduğum zaman da yapıyorsun. Son zamanlarda haline bakıyorum da. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Daha az konuşursan eğer.
Ne zamandır konuşmamdan rahatsızsın?
Neden bu kadar çok soru soruyorsun? Senin derdin ne?
Sultan, sana neler oluyor böyle? Sürekli asabım bozuk. Seninle konuşmaya korkuyorum. Benimle hiçbir şey paylaşmıyorsun. Güldüğünü bile hatırla...
Ben şakacı biri değilim. Söylesene, seni mutlu etmek için takla mı atayım yani ha? Benimle evlenmeyi sen istedin, ben değil. İstediğini yapman için satın almadın. Nereye gittin, niye gittin, neden üzgünsün, ne zaman dönersin? Ciddi misin sen? Bana biraz rahat ver. Yoksa beni boğacaksın, tamam mı?
Sultan sadece...
Bu yıl doğum günümü biraz farklı kutlayalım diyorum. Ne dersin?
Hmm.
Sonuçta evlendikten sonraki ilk doğum günüm. Benim için özel bir şeyler yaparsın herhalde, değil mi?
Hmm.
Ee, hediyeni hazırladın mı?
Hı?
<laughs> Tamam. Bana ne hediye etmeyi düşünüyorsun? Dinle. İnci ya da elmas gibi şeyler istemiyorum Sultan. Spor araba istiyorum. Ya da düşünüyorum da... Neden yaz için bir dünya turuna çıkmıyoruz?
Neden? Avrupa turu sana yetmedi mi Nermin? Dünya turuna ne gerek var? Aklını mı kaçırdın sen?
Evet ama o bizim balayımızdı. Dünya turuna yazın çıkmak istiyorum. Hı?
Biliyor musun Nermin, hayatın üç şey etrafında dönüyor. Gezmek, tozmak ve alışveriş yapmak.
Peki sence ne yapmalıyım? Evde oturup senin için yemek mi yapayım? Hı?
Ben söylemem gerekeni söyledim Nermin. Benimle tartışma lütfen.
Sence her azarını sessizce sineye çekip sağır dilsiz rolü yapacak kız gibi mi görünüyorum? Bu davranışlarına katlanacağımı mı sanıyorsun? Ben hayatımı kendi bildiğim ve istediğim gibi yaşarım, tamam mı? Kısıtlanmaya ve alay edilmeye asla tahammül edemem. Seninle burada boğuluyorum resmen.
O zaman ne işin var burada? O kadar şikayetçiysen babanın evine git.
Bu ikisinin hali ne olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.